Ülkenin en tehlikeli uyuşturucu çetesinin lideri hapishaneden firar etti. Ülke genelinde 60 gün süreyle OHAL ilan edildi ki bu karardan sonra çete üyeleri ve polis arasında çatışmalar başladı. Çete üyelerinin hedefinde bir televizyon kanalı da vardı. Canlı yayının basılıp çalışanların rehin alındığı o anlar milyonlarca kişi tarafından canlı olarak izlendi.
Uyuşturucu çetesi lideri hapishaneden firar etti. Devlet başkanı çareyi OHAL ilan etmekte buldu. Ekvador'un en tehlikeli suç örgütlerinden Los Choneros'un lideri Macias hapishaneden kaçtı. Ekvador Devlet Başkanı Daniel Noboa, Fito lakaplı Macias'ın kaçmasının ardından 60 günlük OHAL ve sokağa çıkma yasağı ilan edildiğini duyurdu. Noboa, OHAL'in amacının firari liderin yerinin tespiti ve isyan çıkan hapishanelerdeki güvenliğin yeniden tesisi olarak açıkladı.
Y precisas a los mandos militares y para que intervengan en el control de las cárceles.
Silahlı kuvvetlerin faaliyetleri sırasında tüm siyasi ve yasal desteğe sahip olması için bir OHAL kararnamesi imzaladım.
Acabo de firmar un decreto de estado de excepción para que las Fuerzas Armadas tengan todo el respaldo político y legal en su accionar.
Uyuşturucu kaçakçılığı hükümlerinin, tetikçilerin ve organize suçların hükümete ne yapması gerektiğini dikte etme zamanı sona erdi.
Hago un llamado a la ciudadanía, esta lucha es de todos, que también les dé su respaldo.
Teröristlerle müzakere etmeyeceğiz ve barışı geri getirene kadar dinlenmeyeceğiz.
OHAL kararından sonra ülkedeki durum daha da kötüleşti. Kartel üyeleri sokaklarda asker ve polisle çatışmaya başladı. Saldırılarda çok sayıda polis memurunun rehin alındığı açıklandı. Çete üyelerinin hedefinde bir televizyon kanalı da vardı. Canlı yayını basan saldırganlar kanal çalışanlarını bir süre rehin aldı. Halk o anları canlı yayında an be an takip etti. Ekvador'daki cezaevlerinde 2021 yılından bu yana birçok kez isyan çıkmış, isyanı bastırmak isteyen emniyet güçleriyle mahkumlar arasında çıkan çatışmalarda 400'den fazla mahkum hayatını kaybetmişti. Ekvador polisi, Macias'ın isyanların arkasındaki isim olduğunu düşünüyor. Fito 2011 yılında uyuşturucu ticareti, cinayet gibi suçlardan 34 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Los Choneros çetesi lideri Macias'ın 7 Ocak'ta hapishaneden kaçtığı açıklanmıştı.